Usta kolay gelsin.
Eyvallah.
Şu silici aşkım dönemini bize anlatır mısın ya?
Valla 2004'te başladık biz o motorla uğraşmaya. 2003,5-2004 aslı gerçeği budur.
Evet.
2003,5-2004 başladık. 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010'lara kadar koşturduk. Hatırladın. Sonra sağ olsun bizim CGC İsa Mersinlilere hediye etti onu.
He, gözü de vardı Mersinlilerin.
Mersinler de o mobilete orijinal ufak kartel olarak orijinal ufak karteldi o motor.
Evet.
Süper 51'in karteli. Onlar da diyordu işte Voland'ı şöyle bir çevirdikleri zaman. Yani orijinal kartelle bir motor, yani orijinal kartelle bir mobilet bu kadar gider diyorlardı. İsa'nın yüzünden en son o motor oraya gitti.
Aynen.
CGC İsa'nın yüzünden. Onun başlangıcı, bitişi bu. Peki bugünkü aklın olsa ne yapardın de? Sor bakayım.
Ne yapardın usta? Bugünkü aklın olsaydı o silici aşkımı ne yapardın?
O 12-13 somunu sökerdim. Motor milini çekerdim, o motor kısmını alırdım. Al şaseyi götür Mersin'e hediye et derdim. Ama bilemezdik.
Yani kalsın.
Çünkü 3 ay uğraşmıştım, kafa patlatmıştım. Tutturmuştum. Emek vermiştim. Bilemezdik. Neyse giden gitti. İsmail onun 10 kilometre üstünü yaparız. Her şey burada.
Her şey beyinde yazılı.
Hiç unutmam ne yaptığımı.
Usta şimdi bir projem varmış.
İsmail'e kısmetmiş 10 fazlası.
İnşallah usta.
Yaparız bebeğim, rahat ol.
Biliyorum yaparız.
Misis'le de gider. Ve gerçek bunu yapacağız. Misis'le de gideceğiz. Aynı köprünün altından kalkacağım. Öbür köprünün altında gazı bırakacağım. Ne olduğunu görürüz.
Aynen.
Onu denediğimiz yerde bunu da deneyeceğiz.
Deneyeceğiz.
Ben aynı, Allah'a şükür.
Evet.
Motor aynı.
Aynen.
Sistem yapıyorum onun 10 üstü, 8-10 üstü. Aradan yıllar biraz zaman geçmiş. Zaman ve tarih farklı.
Aynen.
Değişen hiçbir şey yok. Aynı Cihan.
Değişen tek şey yıllar.
Yani değişen tek şey yıllar.
Usta bu silici aşkım 2 projesi nereden çıktı?
Aynı Cihan. Benle İsmail Aslan'dan çıktı.
Şöyle bir motoru göstereyim ben.
He sen çek, ben Yamaha'lı dostlarımla ilgili.
İlgilen bakayım, ben şöyle bir motoru göstereyim. İsmail bize motoru biraz tanıtır mısın? Nereden aldın?
Bugün neşen yerinde ha.
Ne yapayım?
Nasıl oldu? Şöyle gelirsen daha iyi olur. <clears throat> Şu tarafa gelirsen.
Kardeş. Aleykümselam abi.
Şöyle geçersen daha iyi olur.
Hoş geldin.
Şimdi İsmail'cim, Deprem ISO. Bu motoru alma projesi nereden çıktı?
Evet. Kardeşim ustamla görüştük zaten. O da istiyordu zaten silici aşkım yapak diyordu.
Zincir ayarı, fren ayarı, debriyaj ayarı.
Evet.
Onun şeyiyle işte niyetlendik.
Bunlar 3 kere bindim bindim denedim.
Ailesiyle Önümüzdeki yaz hazır olacak inşallah.
Tamam dedi böyle. Ver yansın yapayım mı? Kapıya kapıyı Bir.
Şöyle motoru bize tanıt biraz. Nereden aldın, ne yaptın, neler yaptın?
Şunu da yenge al.
Kardeşim bu motor klasikti.
He. Bana bir
Evet.
Klasiği bozduk.
debriyaj kolu.
Zaten fotoğrafları ben sana atacağım aldığımız şekil
Bak. Ön fren kolu al. Bunları sen manuelde satın
Hı hı.
nasıldı.
almaz. Bu kadar 10 numara kendim yaptım.
Şimdi böyle oldu yani. Çıplak olacak motor, yarış motoru olacak.
O da yapak kurtul.
Peki plaka ruhsat var mı?
Pazartesi. Olur.
Plaka ruhsat da var.
He. Arka lastiğe yeni.
Her şey tam diyorsun. Tam tesisat.
Her şey tam. Biz evraksız motorla uğraşmıyoruz.
İşçi kötü indi ya. Ey İşçi kötü indi ya.
Bu motor seni çok yordu mu peki?
İğneyi değiştim inmedi.
Yordu.
Ama yılmadık, devam ediyoruz değil mi?
Ben Bunlara
Devam. Devam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Silici Aşkım 2 Deprem ISO'nun motoru.
şuna düştü. Ses yamuk. Jant yamuk. Baktık yine inmiyor.
Cihan ustamız yapıyor tekrardan.
Bağcıya git.
Eski
18
Bak o
yılların hatırına.
şasi istiyor dedi Cihan Usta.
22 de yeni dizdirdik.
Al gel O jantı ortadan bu
Büyük 22 o.
Selamünaleyküm İlmer.
test olarak bu iğne.
Aleykümselam abi.
Neyse o hangisi.
Nerede?
Ama ben mantıklı olan jant düzelsin amaçla sıkıntı yok.
Motor şasisini komple burada Cihan Usta Deprem İsmail ile beraber
Sana göre söylüyorum. Debriyajı, sibop ayarı, garnitörü,
Üstündeki jant 24.
24 jant
Aynen.
elektrik tesisatı
tamamıyla
Lastik bisikletin lastiğidir.
önden geliyor, arkadan çıkıyor.
sıyırdılar.
Aynen.
Sana göre söyleyeyim lira.
Yok. Bir sandan ufak.
Bu senin için.
Bir san 26.
Burada bir gri yapıyordu.
Bu 24.
Çatıda işlemler yapıldı. Mafsal iki parçaya ayrıldı.
Karahisar'ya gitti Yamaha. Ona benden sadece bir yağ aldı.
Şu an sadece boyası mı kaldı? Tesviye ve boya işlemleri mi kaldı?
Aynen öyle. Tesviye edilecek birkaç işlem daha yapılacak.
Benden bir yağ aldı.
Evet.
Ondan sonra boyaya.
Yağ benden çıktı. Bir adam
Boyacı Mesut abi.
Mesut abi boyayacak.
şartlar hakkı Karahisar'ya gitti.
Meşhur boyacı Mesut abi.
Türkiye'nin tüm mezlerini boyayan adam.
Bir yağ var fazla.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu da İsmail'in klasik motoru. Daha önceki videoda size tanıtmıştık motoru. Bu da Cihan Usta yaptı. İsmail arkadaşımız biraz deli bir arkadaş.
Ha burada pazar günü bile burada.
Bu klasiği.
Tamam olur oğlum.
Bu da yarışlık olsun dedi.
Size güveniyorum. Rehine almam motoru
Kesiyi.
Aynen öyle.
vallahi.
Hayırlısı olsun bakayım. Hayırlara vesile
Bak
Hayırlısı olsun.
olsun.
Biz de öyle dedik zaten.
neyse onu alın.
Ne zaman bitiyor peki motor?
Karahisar'ya gidene aynı içeri yaptı.
Gelecek yaz biter.
Gelecek yaz. Yani kışın hazır olmuş olur o zaman.
Fazladan bir yağ
Kışın.
Denemelere başlarsınız.
aldım.
Aynen.
Tasarruflu yağ ben aldım.
Açılma, rodaj falan yaza hazır olmuş olur.
Evet.
Sonra yarış tekliflerine açıksınız galiba.
Aynen açığız her türlü.
Neyse onu al.
Hadi hayırlısı.
Peugeot, mobile fark etmez.
İğne yok, kontağı yok.
Hiç fark etmez he?
Fark etmiyor.
Haydi bakalım.
Yağını da burada
Biz meşhur olamayacağız demek ki.
Pazar günü de mezzo uğraşıyor.
Hoş geldin Sezgin amca.
Ama hep İlhan ticarete gitti.
Hayırlı akşamlar. Cümleten motorcu kardeşler.
Dedim ya marş kolu.
Adana'mızın en yaşlı mezci üyesi.
Yağ,
Allah razı olsun.
Aslan gibi maşallah.
kontak ne tuttu?
Arkadaşlar Cihan Usta bayağı bir yoğun.
Cihan'a göre mi dedi bu? Yani Cihan yollarını bilemez ya.
O yüzden videoyu burada sonlandırmak zorundayım.
Orada Cihan demesen sana 1150 Ben
Mz Tutkunları kanalından herkese iyi akşamlar diliyorum.